Hocam, hasta başına geçersiniz.
Önce ilkinci gün telefonların hepsi kayıptı. Yani sadece aklıma gelen orada telefonun alarmını kurmuştum sekiz kırk beşe. Ee, sekiz kırk beşte alarm duyunca yatağın tam altına gitmiş. O da tam sıfır oturuktu zaten. Allah'ın bir inayesi, yatağa kaldırdık, telefonu aldık. Onun ışığıyla çocuk durmuyor kucağımızda. Muhammed Alparslan. Ee, altı aylık bebeğim. O diğer çocuklarım zaten olayın olduğu anda direktmen şehit düştüler. İşte.
Allah rahmet eylesin.
Öf, hiçbir şey yemedik.
Yine
Sadece şey var, vazelin buldum. Öbür taraftan vazelin biraz yedik. O da ee, tabii sıkıntı yaşattım bilmiyorum. Ağzımız bayağı bir kapandıydı.
evet.
Az bir yemek kaşığı kadar kendi idrarımızdan soğuttuk, orada beklettik. Onu da içemedik zaten. Tekrardan tükürdük. Oğlum vardı işte Muhammed Alparslan. Onu kendi ağzımdan çıkarttım, tükürükle beslemeye çalışıyordum. Eşimin artık sütü gelmiyordu. Beşinci günü müydü? Beşinci gün işte Muhammed Alparslan artık dayanamadı. Ben nabzına baktım. Kalbini dinledik. Sabah yine aynı saatte altıda kardeşler yine aynı saatinde vefat etti. Yer parke. Parke derken eski lamine parkeler var ya.
Evet.
Bu yirmiye yirmi santimler. İlkinde yer kapalıydı. İkinci depremde orası açılmış. Bunu ben yedinci günü fark ettim. bir iki bir iki yani nefes aldığımız yer sadece hava gelen yer orasıydı. Acayip toz oluyordu zaten. Ağzımızı yüzümüzü kapatıyorduk. Bir de saatimiz vardı Allah'tan. O saatin ışığıyla ee, baktım yedinci gün akşam saat üç buçuk muydu dört müydü sabaha karşı. Ya Hidayet bak dedim, şuradan bak bir, bir şeyler var. Ben elime attım. Tuğla ıslak, nemli. Verdim gösterdim, inanmadı. İyice kazdım kazdım kazdım, baktım su çıktı. Kar suyuydu yani. Ben kar suyunu nerede bilsem bilirim. Ama memlekette kar yok. Allah bize böyle bir inayet gösterdi.
Oradan tekrardan işte o su çıkarttığım yeri komple genişlettim. Koltuğu şey sandalye var, deri koltuk vardı. Ondan kıra kıra.
Evet.
Oraya genişlettim. Tekrardan o e, çıkışa vardım. Orada da komple şey inikti işte. Tavan üstümüzdeydi. Orada da bir, bir metre kadar yerimiz vardı. En sonunda da tam çapraz köşemizde bayağı oraya temizledim, temizledim, açtık, çıkarttık.
Allah şifa versin Muharrem abi.
Cümlemize inşallah. Ee,
İnancınızı kaybettiniz mi?
hayır. Ve buradan çıktığım zaman eşimle birlikte sadece Allah yoluna dergahta, ev dergah için çalışacağız. Ben iş de yapmayacağım. Sadece Kur'an-ı Kerim'imizi, ben otuz iki yaşındayım, utanıyorum. Tüm Türkiye duysun isteriz. Kur'an-ı Kerim öğrenmemek çok büyük ayıp. Çok büyük ayıp. Ben yani dualarla orada ayakta